Dün öğleden sonra bir şahıs aradı beni. Savcılıktan dedi, seni arıyoruz dedi. Altınları var mı, bilezikleri var mı diye sordu. Ben de benim beş tane bileziğim, bir tane de ayrıyetten düz bileziğim var dedim. Ondan sonra bir de bir çift, iki çift yüzüğüm, ama bir çift yüzüğüm, bir tane de iki, iki çift küpem. Ondan sonracığım biz dedi bu altınları alacağız. Tok sözlerin orada araba bekliyor. Ondan sonra bunları inceleme yapacağız dedi bana. Ben de ha, o zaman o adam dedi sen de telefonu kapama, açık koy. Ondan sonra şimdi bir şahıs gelecek, kapıyı açarsın dedi bana. Ondan sonra ben de şey yaptım. Ondan sonra bekledim, şey yaptım. Telefon açık kaldı. O, o şahısı kapıyı açtım. O, o şahıs içeri girdi. Ayakkabılarından beraber. Ondan sonra bana dedi şeye, o telefondan konuşan adama savcım dedi. O komiserim dedi. Ben dedi geldim. Ondan sonra emanetleri dedi aldım o şahıstan dedi. Ondan beş tane burma bilezik. Bir tane de ayrıyetten bir bileziğim daha vardı. Ondan sonra bir, bir çift de küpem, bir tane de yüzüğüm vardı. Onları aldı. Şimdi ben bunları Toksözlerin orada e, e, emniyet arabası bekliyor. Onlarla inceleme yapacağız. Eve getireceğim sana dedi bana. Ona bileziklerimi aldı, her şeyimi. Ondan sonra benden birden poşet istedi içine koymaya. Aldı gitti. Bir daha da gelmedi. Ondan sonra ben polis şeyi aradım, emniyeti aradık. Emniyette sağ olsun polisler geldiler. İnceleme yaptılar. Soruşturma yaptı, şey yaptılar. Ondan sonra e, Akşamleyin tekrar yine gittik. Emniyete konuştuk, orada da konuştuk, şey yaptık. Ondan sonra yarın bize gelin dediler. Biz yarın gittik, şey yaptık, sağ olsun. Emniyet amirleri bizim altınlarımızı getirdiler, verdiler, emanet ettiler. Ben de altınlarımı aldım ve geldik eve. Bin kere razı olsun, sağ olsun emniyet amir şeyli, emniyet polislerinden.